Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivertli ekibe aile boyu selamlar gönderiyoruz. Ben, eşim ve sevgili kedimiz Müezza şöyle sizleri selamlamak istedik. Müezza da ekrana çıkmaktan nefret eden bir evcilimiz. Fakat biz onu o kadar çok seviyoruz ki göstermeden de duramıyoruz. Bazen video çekerken şöyle önümde gördüğünüz üzere geziyor ve atlayıp zıplıyor. Birlikte yaşıyoruz arkadaşlar, mutluyuz. O bizi, biz onu idare ediyoruz ve selamlıyoruz. Gündem Fenerbahçe'den sarı lacivertli ekibe gönül veren kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Abonelikleriniz ve beğenileriniz bir hayli kıymetli. Her bir abonelik ve beğeniler videolarımızın dünyanın diğer ucunda yaşayan Fenerbahçelilerin önüne düşmesine sebebiyet veriyor. Kaldı ki Türkiye'de her bir metrekareye bir Fenerbahçeli düşüyor. Bu sınırları da aşan Kanarya'nın taraftar kitleleri o kadar fazla ki işte o dünyanın öbür ucunda dahi karşınıza çıkabiliyor ki gezintilerimizde de bunu sık sık gördük. Evet, gündemimizde Fenerbahçe var ve önemli detaylar var. Biraz evvel mini ailemle birlikte sizleri selamladık. Her biri de sizleri seviyor. Biz de aynı şekilde ve Fenerbahçe günümüzün, gelecek sezonun içinden geçmeye aday takımlarından bir tanesi ve transferlerin gecikmesinden dolayı şikayetçi olan taraftarlar var ama siz alışmışsınız böyle hızlı ve çok transfere, fakat böyle değil, böyle olmayacak. Artık nokta nokta gidilecek olan, eksik gidik yamama değil de cuk diye oturacak olan isimler üzerine yoğunlaşmış durumda ve fedakarlıklar yapacak. Şöyle düşünelim arkadaşlar, transfer döneminde yüz milyon euro harcıyor mu? Fenerbahçe aşağı yukarı yüz milyon euro harcıyor ve bir kamyon dolusu futbolcu getiriyor. Sonrasında birçoğundan vazgeçiyor, oynatamıyor, ya şans veremiyor veya işine yaramıyor. Böyle de düşünebilirsiniz. İşte Fenerbahçe mevcut bütçeyi bu sezon bu kadar çok futbolcuya değil de sade isimlere, daha doğrusu az ve öz isimlere harcama kararı aldı. Ve biten bir transfer. Size öyle bir haber vereceğim ki eminim ki çok etkileneceksiniz ki ben etkilendim ve akabinde farklı farklı gelişmeler de var. Mesela Mourinho'yu etkileyen iki tane genç futbolcu ve kadro mimarlığı, kadro mimarlığı yapılırken çok vedalar olacak. Her birine girmek istemiyorum ve geciktiklerini de düşünüyorum. Çünkü takıma katılanlar oldukça onlar da gelecek. Yani bir gelecekse üç gidecek arkadaşlar. Zaten yabancı sınırı kısıtlı hale getirilen Türk futbolunda Fenerbahçe'de o sayı, sayıyı aşağı düşürmesi lazım. Ha şunu da beklemiyor değiller. Bakın, on sekiz Temmuz akşamı ki bu yüzden Alikoç daha erkene aldırmak istediği seçimler olmuştu. Çünkü on iki yabancı sınırının getirildiği Türk futbolunda zorlanacak olan kulüplerden biri olacak ki diğer büyüklerin de bu tür şikayetleri var. Ekonomik anlamda sarsılma dönemi olacak. Şimdi on sekiz Temmuz akşamında ne olacak? Seçim olacak. Seçimleri şayet muhalefet olan kişiler Mehmet Büyükekşi karşısında kazanırsa serbest bırakacak olan bir statü var ki bunun doğruluğunu veya yanlışlığını tartışmıyorum bile. Bazı yorumcular, çok bilmiş yorumcular şu cümleleri kuruyorlar. Vah milli takımın hali. Ve görüyorsunuz o milli takım Süper Lig'de bir takımın on dört yabancı oynatabildiği durumlardaki halini çeyrek finale gitti. Sonra bu karşılaşma öncesi çektiğim bir video olduğu için inşallah diyorum yarı finalde yükselmiş olur. Fakat futbolda dün dündür, bugün bugündür. Bir saat o kadar kıymetli ki Fenerbahçe bu bir saatin değerini gayet iyi biliyor ve buna göre hamleler yapıyor. Siz şimdi arkanıza yaslanın diyeceğim arkadaşlar. Ben fazla yaslanmıyorum. Bir koltuk siparişi de verdim. O da gelecek. Hatta arkam için şu gördüğünüz alanları da dolduracağız. Epey bir parayı kıydık. Kazanmıyoruz ama cebimizden harcıyoruz. Çünkü bu işi seviyoruz. Çünkü gazeteciyiz. Yıllarımızı verdik. Şimdi sistem değişti. Sanal gerçekler ortaya çıktı. Biz de ayak uydurmak durumundayız. Şimdi arkanıza yaslanırken de biliyorum ki içiniz kıpır kıpır, katla dayanamıyorsunuz. Tamam Mourinho geldi, diğerleri nerede, ne oluyor, ne bitiyor, niye hızlanmıyor diye şikayetleriniz var. Gidecekler niye şimdiden gitmiyor diye. Öyle dediğiniz gibi kolay olmuyor. Fenerbahçe istesin bugün Can Bartu tesislerinin otuz tane futbolcuyu yıkar. Bakın yıkar ama mutlu olmaktan sonra bir anlamı yok değil mi? Bunları yaptı mı? Yaptı. Başarılı oldu mu? Olamadı. Ve artık nokta nokta tane tane. Mourinho gibi bir isim geldikten sonra her futbolcuyu alamazsınız. Bünye kabul etmez. Fenerbahçe Mourinho'dan ne bekliyor? Ara verilen o şampiyonluğu bekliyor. doksan dokuz puanla olamayan artık nasıl olacak? Ya Galatasaray'ın aşağı düşmesi ya da Fenerbahçe'nin yukarı çıkması gerekiyor. Şimdi Galatasaray aşağı düşmeyeceğine göre ki öyle düşünüyoruz. Kaldı ki Beşiktaş, kaldı ki Trabzon'u pek saymıyorum ama Beşiktaş'ın da ciddi bir ivme yakalayacak olduğu yeni sezon olacak. Üçlü takımın arasında dönen bir şampiyonluk mücadelesi olacak diye öngörüyorum. Bu şekilde düşünüyorum ama Fenerbahçe dediğim gibi azalırken de çoğalacak. Şimdi başlayalım. Bir futbolcu transferi ısrarla Mourinho istiyordu. İstatistiklere de baktım. Ha, ligleri de karşılaştırabilirsiniz. Bakın bir İspanya Ligi ile Süper Lig bir değildir. Ama bir Yunanistan Ligi ile de Süper Lig bir mi? Evet bir arkadaşlar. Çünkü o Yunanistan takımı Fenerbahçe'yi kupadan elemişti. Unutmayalım. Ve birçok kez de bunu başarmıştı. Sadece Fenerbahçe'ye karşı değil, diğer takımlara karşı da. Ve Mourinho gençleri sever. Bunu da belirteyim. Hayran kaldığı ikisi var. Bu haberi vererek böyle heyecan dolu giriş yapalım. Fenerbahçe yönetimine size iki sürprizim var diyerek Galatasaray kökenli Bartuğ Elmaz ve Yusuf Akçiçek'i işaret etti ve iki yetenek geliyor dedi. Görüyor arkadaşlar, görüyor. Görmek ayrı bir şey. Eğer görmek isterseniz görürsünüz. Mourinho görüyor. İşte profesyonel göz buna diyoruz ve iki ismi kadrosuna değerlendirecek. Ve diğer taraftan Mert Müldür üzerinde çok durmuştum. Tekrar ediyorum, yeni sezonda Osayi Samuel rahat olmayacak. Bu durumda Fenerbahçe'nin işine yarayacak. Mert Müldür su gelir güldür güldür derler ya, böyle bir türkü var. Mert Müldür geliyor arkadaşlar. Buna inanın ve defansın sağını kafanıza takmayın. Ve En-Nesyri transferi bitti. En-Nesyri transferi bittiğini ilk ben size söylemiştim ve pahalıya da mal oldu. İki tane faslı futbolcudan bahsedeceğim. Şimdi En-Nesyri ve El Kaabi. El Kaabi ikisi de faslı dediğim gibi. Biri Olympiakos'ta oynuyor, diğeri Sevilla'da. Şimdi geçen sezon Dzeko ve Batshuayi ikilisi ne yapmış? Süper Lig'de ne yapmış? Dzeko kırk maç yirmi beş gol yedi asist oynamış. Batshuayi kırk üç maç yirmi dört gol üç asist. Ama tabii ki Batshuayi'nin süresi kısıtlıydı. Maçın hep ikinci yarısında oyuna dahil oluyordu. Peki En-Nesyri ne yapmış? kırk bir maç yirmi gol iki asist oynamış. El Kaabi elli maç otuz dört gol üç asist oynamış. Yani burada bir on maç fark var arada Dzeko ile arasında. Şimdi Batshuayi ile El Kaabi'yi değerlendirebiliriz. Batshuayi El Kaabi neyse hani gelse dahi ikinci bir santrafor olacağı için kırk üç maçta yirmi dört gol, o ise elli maçta otuz dört gol atmış. Şimdi arkadaşlar Batshuayi tam süre almış olsaydı daha farklı şeyler yapmış olabilirdi. Tamam, bunu pas geçelim. Ama En-Nesyri transferini bitiren Fenerbahçe oldu ve bu konuda çok çaba harcandı. Mario Branco, Başkan Alikoç ve araya bazı kişileri sokmuştu ve Acunılıcalı yirmi milyon euroya mal oldu. on altı milyon euro nakit ve dört milyon euro da tahsisler hakkı bonuslar şeklinde verilecek olan ve kaldı ki daha evvel de belirttiğim gibi Sevilla İspanya Ligi'nde nal toplamıştı. on ligi on dördüncü sırada bitirmiş ve küme düşme adayı potansiyel bir takımdı ki bunu hiç yaşamamıştı. Şimdilerde yaşadı ve fair play'e takılma durumu var. Bu yüzdendir ki takımın tamamını elemiş, satışa çıkarmış durumda. Ve gelecek sezonda muhtemelen küme düşecek, öyle öngörülüyor. Ve El Kaabi kıymetli bir transfer olacak. Bakın yeni isim. Kaldı ki Dzeko yedekliği kabul edecek mi? Zor arkadaşlar, zor. Ve ben Dzeko ayrılığını bekliyorum. Yani o İsmail Kartal'a yaptığı artistliği Mourinho'ya yapamayacağı için kalması hem kendine hem de Fenerbahçe'ye yaramaz. Ve El Kaabi arkadaşlar Kendine çok güveniyor. Bakın menajeri aracılığıyla Fenerbahçe'ye haber gönderdi. Bekleyin cevabı aldılar. Niye bekleyin cevabı aldılar? Hemen söyleyeyim. Çünkü Dzeko ayrılığını yaşayacaklar. Kaldı ki hem El Nesri hem El Kaabi hem Dzeko üç yabancı santraforla olmaz. on iki yabancı sınırlaması varsa Mehmet Büyükekşi'nin kazandığını düşünürseniz okey. Ama futbolcu da fazla beklemeye gelmez. Kaldı ki El Kaabi Konferans Ligi'nde çıkmış olduğu dokuz maçta on bir gol atmış ve Olympiakos'un kupayı kazanmasında en etkili olan isim olmuş. Şimdi ligde kırk sekiz gol atmış olan Sevilla'nın yirmi golünü atmış olan El Nesri mi, Dzeko mu veya giden Batshuayi'nin yerine Dzeko mu yoksa El Kaabi mi tercih edersiniz? Kendilerine güveniyorlar. Yedek kalmayı da problem etmiyorlar. Tabii ki El Kaabi dersiniz ki bonservisi de elinde kolay bir transfer olacak. Olympiakos kaptırmak istemiyor ve fiyatını yükseltiyor arkadaşlar. Ve sizlere son bir haber vererek videomu burada noktalayayım. Bir transfer bitti. Bakın bundan bahsettim. Fakat gelin görün ki bir Merih Demiral gelişmesi yaşanıyor. Detaylar var. Detayları size aktaracağım ama şimdi değil, biraz daha araştırdıktan sonra Merih Demiral de Fenerbahçeli olabilir diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.